Merhaba, bugün şu bebeği hatırlıyor musunuz? Bakın ne kadar büyüdü. Aç kafanı. Bakın Burak. <laughs> Ver lan. Hı, tamam. Onunla futbol oynayacağız. Çok <laughs> rahatsızlandı ama. Hadi başlayalım. Burak edit yapmışım ya. Benim de yapmam lazımdı. Gel Burak.
Oyunlar oynarsak.
Yani gidebiliriz.
Su diyeceğim.
Biz burada edit yapacağız.
Edit mi?
Anne edit yapacağız. Futbol topu nerede? Edit yapacağız. Edit edit. Nerede anne? Nerede edit? Arkadaşlar topumuz burada. İmzalı şöyle. Bura! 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 Hı. Benim tabletim oynamam bitti hadi.
Tamam ya.
Hadi lan. Kapat hadi.
Ama video çekmeyi istemiyorum.
Bak senin kanalına senin kanalına bak bak senin kanalına şey yapacağım bak lütfen bak.
Ya oğlum benim. Ya oğlum benim şimdi.
Ya lütfen ters tutacağım lan.
Ya olsun.
İşim ters gider bak hadi.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar Ronaldo oynamıyor. Şuna bir deyin de. Like atın. Buğra abi yorumlara yazın. La, e, Buğra e, Gattar Buğra e, sıfır yedi abi. Deniz Sanlı futbol oyunu oyun oyna deyin bu oynasın ya. Like atın al, arkadaşlar bunu ya. Valla Ronaldo'nun golünü yapacağım. Şulasını yapacağım artık. Delireceğim ya. Delireceğim delireceğim. Yapayım mı? Uy. Bak şimdi izle. Buğra edit yapmış. Ben tabii edit kullanmam. Çünkü ben kimim? Kimim biliyor musun? Deniz Sanım.
Yok benim sen değilsin.
Kimsin lan sen o?
Ananı ananı sikeyim.
Ya Burak hadi top oynayak. Ya arkadaşlar ben burayı ikna edene kadar siz bekleyin. Bekleyin. Arkadaşlar şu deliği ikna ettim. Evet.
Oynamıyor.
Niye?
İşte değil.
Tamam bir daha demeyeceğim.
Allah biliyorum.
Ya yürü git mal deme bana. Ben senin anneni bellerim.
Ben bak dedim. Ben sizinle
Belliyorsa. Ya oğlum ne düşüyor lan bu?
İşaret abi mor.
Mal deme bir daha bana anne. Bekleyin arkadaşlar, bir tutacak getireyim. Nasıl video olacak bu ya? Tutacak da yok. Bekleyin arkadaşlar. Ben şuraya çekeceğim o zaman. Ah. Arkadaşlar biz buradayız. Bekleyin. Ah. İşte böyle olacaktı. Kamerayı bir ayarlayamadım. Hayır anne, daha ileri başlatmadık bile. Sen ne diyorsun? La olmuyor la. Hadi başlayalım. Gel buraya. Gel gel. Hadi hadi.
Oğlum burada.
Hadi ya. Kamera da yapak la. Ya kapat kapıyı. Şöyle hadi gel. Arkadaşlar bak. Topu topu izleyin. Bizi izlemeyin. La, la oğlum. Ah, topu alacağım, topu alacağım. Alamıyormuş bebeden ya. <laughs> Nereye koydun? Yokin kanday. Ha, hamsi tavası. P U B G Mobile tavası. No. Dur dur. Evet. Ah. Top bende, top bende, top bende, top. Ah. Ah. Bekle, başlatacağız da. Oğlum kamerada hiç oynamıyoruz.
Sen dur, dur da kameradan yakalayayım.
Bekle. Böyle olmayacak.